Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, S H I B, in baş geliştiricisi Shibarium hakkında büyüleyici gerçekleri paylaşıyor, işte bilmeniz gerekenler. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelmekte olan Shibarium haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Kanalı faydalı bulduysanız lütfen sosyal ağlarda arkadaşlarınızla paylaşın. Shibarium'un bir sonraki sürümü için beklentiler yerinde. Shiba Inu'nun lider geliştiricisi Shytoshi Kusama, Shibarium'da ilginç bir gönderi yaptı. Shibarium'u suya, güneş ışığına ve uygun toprağa ihtiyaç duyan bir çam ağacına benzetiyor. Anlatılanların ilginç yanı, Kusama'nın çamlar en sert kışlarda hayatta kalır ve gelişir benzetmesi. Sonbaharda ağacın sadece birkaç yaprağı olabilir ama sonra bahar gelir. Neyse ki Shibarium bu bağlamda bir çam ağacıdır. Yine de suya, güneş ışığına ve uygun toprağa ihtiyacı vardır. Ancak çamlar en sert zamanlarda hayatta kalır ve gelişir. İğne çayının da size iyi geldiğini duydum, tweetinde Kusama yazdı. Kusama'nın tweetinin en olası yorumu, tam potansiyeline ulaşması için Shibarium'a pek çok kaynak çekilirken, en sert kripto kışında bile hayatta kalmak ve gelişmek için inşa edildiğidir. Kusama'nın çok yakında olduğunu söylediği Shibarium'un bir sonraki sürümü için beklentiler yerinde. Shibarium'un beta aşamasının ciddi bir şekilde başlaması bekleniyor. Bunun ışığında resmi S H I B Twitter hesabı, yaklaşan Shibarium'un aşamalı lansmanı ile ilgili en son güncellemeleri ve veya gelişmeleri almak için takip edilmesi gereken resmi sosyal medya kanallarında bir hatırlatma paylaştı. Bu, Shibarium Network Twitter hesabı ve resmi Shiba Inu blogudur. Shibarium Network geçen yıl Shiba Inu ekibi tarafından Shibarium Layer iki A ve protokolü ile ilgili her şey için sosyal bilgi merkezi olarak tanıtıldı. Shibarium Network, Layer iki çözümünün yalnızca S H I B topluluğu için olduğunu ve Bone Shibaswap'in, B O M, tek belirteci olacağını yineledikten sonra, her Shibarium işleminin S H I B'i yakacağını söyleyen bir güncelleme paylaştı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.